Merhaba arkadaşlar. Güveçte mantarlı kavurma tarifi. Yaklaşık 400 gram etimizi düdüklü tenceremize alıp yaklaşık 15 dakika kadar pişiriyoruz. Üzerine geçecek kadar su eklemeniz yeterli. Mantarlarımızı üzerine sirke ve su koyarak 5 dakika kadar bekletiyoruz. Biberlerimizi jülyen jülyen doğruyoruz. Yeşil ve kırmızı biber olarak tercih ettim. Biberlerimizi tavamıza alıyoruz. Güzelce kızarana kadar bekliyoruz. Mantarlarımızı çok küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. Pişen biberlerimizin üzerine mantarlarımızı ilave ediyoruz ve mantarlarımız suyunu bırakıp çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Pişen mantarlarımızı da güzelce karıştırıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağını ekliyoruz. Düdüklü tencerede 400 gram olan etimizi tavamızın üzerine ilave ediyoruz. Baharatlarımızı eklemeye başlayabiliriz. 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kadar pul biber, 1 çay kaşığı kadar kimyon, 1 çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Güveç kaplarımıza eşit bir şekilde yerleştiriyoruz.
Güveçlerimize etlerimizi yerleştirdikten sonra üzerine istediğiniz kadar kaşar ekleyebilirsiniz. Kaşarlarımızı da ilave ettikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda yaklaşık 10 dakika kadar pişiriyoruz. Pişirme süresini kaşarların erimesine göre tercih edebilirsiniz. Azalıp ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.